yirmi altıncı Bölüm Davos. Hücre, herhangi bir hücrenin hak ettiğinden daha sıcaktı. Karanlıktı, evet. Dışarıdaki duvara asılmış meşaleden gelen titrek ve turuncu ışık eski demir parmaklıkların arasından süzülüyordu. Ama hücrenin arka tarafı kasvete boğulmuştu. Ejderha kayası gibi denizin asla uzakta olmadığı bir adada bekleneceği üzere rutubet vardı. Fareler de vardı. Bir zindanda beklenmeyecek kadar. Belki biraz daha fazlası. Ama Davos soğuktan şikayet edemezdi. Ejderha kayasının muazzam cisminin altındaki pürüzsüz taş geçitler her daim sıcak olurdu ve Davos derinlere inildikçe ısının daha da arttığını duymuştu. Kalenin epey altında olduğunu tahmin ediyordu. Ellerini hücresinin duvarına bastırdığında sıcaklığı avuçlarında hissedebiliyordu. Belki de eski masallar doğruydu ve ejderha kayası cehennem taşlarından inşa edilmişti. Davos onu buraya ilk getirdiklerinde hastaydı. Mücadele kötüye gitmeye başladığından beri yakasını bırakmayan öksürük daha beter olmuştu ve ateşi vardı. Dudaklarında kanlı uçuklar çıkmıştı ve hücrenin sıcaklığı Davos'un titremesini kesmemişti. "Uzun zaman dayanamam," diye düşündüğünü hatırlıyordu. "Yakında öleceğim, burada, karanlığın içinde." Çok geçmeden daha pek çok şeyde olduğu gibi bu konuda da yanıldığını görmüştü Davos. Nazik elleri, kararlı sesi ve üzerine eğilen genç üstadı hayal meyal hatırlıyordu. Ona içmesi için sarımsak çorbası, ağrıları ve titremesi için haşhaş sütü vermişlerdi. Haşhaş sütü uyutmuştu. Uyurken pis kanı boşaltmak için onu sülüklemişlerdi. Ya da kollarındaki sülük izleri yüzünden böyle olduğunu tahmin ediyordu. Çok geçmeden öksürük kesildi, uçuklar kayboldu. Çorbasına beyaz balık, havuç ve soğan eklendi. Ve Davos bir gün kara hayat ayaklarının altında parçalanıp onu nehre fırlattığından bu yana ilk kez kendini bu kadar güçlü hissettiğini fark etti. Onunla ilgilenen iki gardiyan vardı. Biri geniş ve tıknazdı. Geniş omuzları ve büyük, güçlü elleri vardı. Demir çivili, deri bir mintan giyiyordu ve Davos'a günde bir kez bir kase yulaf lapası getiriyordu. Bazen lapayı balla tatlandırıyordu veya içine biraz süt katıyordu. Diğer gardiyan daha yaşlıydı. Kambur ve solgundu. Yıkanmamış yağlı saçları ve pürüzlü bir cildi vardı. Göğüs kısmında altın iplikle işlenmiş bir yıldız halkası olan beyaz kadife bir takım giyiyordu. Adam için çok kısa ve çok bol olan kıyafet aynı zamanda lekeli ve yırtıktı.
Yaşlı gardiyan Davos'a et ve püre ya da balık güveci dolu tabaklar getiriyordu. Hatta bir kez bir bofa balığı tartının yarısını getirmişti. Bofa öyle ağırdı ki Davos yemeği midesinde tutamamıştı. Ama her şeye rağmen zindandaki bir tutsak için ender rastlanır bir ikramdı. Zindanlarda ne güneş ne de ay ışıldıyordu. Kalın duvarların penceresi yoktu. Gündüzü geceden ayırmanın tek yolu gardiyanlardı. Adamların ikisi de onunla konuşmuyordu. Ama Davos onların dilsiz olmadığını biliyordu. Bazen nöbet değişimlerinde birbirleriyle birkaç kısa kelime konuştuklarını duyuyordu. Davos'a isimlerini bile söylemiyorlardı. Davos da onlara kendi seçtiği isimleri vermişti. Kısa ve güçlü olana Lapa diyordu. Kambur ve solgun olan Bofa'ydı. Tart yüzünden. Davos günlerin akışını adamların getirdiği yemeklerden ve hücresinin dışındaki meşalenin değiştirilmesinden takip ediyordu. İnsan karanlıkta yalnızlaşıyordu ve bir insan sesinin açlığını duyuyordu. Gardiyanlar yemek getirmek ya da tuvalet kovasını değiştirmek için hücresine geldiğinde Davos onlarla konuşuyordu. Adamların özgürlük ya da merhamet yalvarışlarına sağır olacağını biliyordu. Yalvarmak yerine birinin bir gün cevap vereceği umuduyla sorular soruyordu. "Savaştan ne haberler var?" diye soruyordu. "Kral iyi mi?" Oğlu Devon'ı, Prenses Shireen'i ve Salladhor Saan'ı soruyordu. "Hava nasıl?" diye soruyordu. "Sonbahar fırtınaları başladı mı? Gemiler hala dar denize açılıyor mu?" Ne sorduğunun önemi yoktu. Gardiyanlar asla cevap vermiyordu. Bununla birlikte Lapa bazen ona bakıyordu ve Davos bir an için adamın konuşmak üzere olduğunu sanıyordu. Bofa o kadarını bile yapmıyordu. "Ben onun gözünde bir insan değilim," diye düşünüyordu Davos. "Yiyen, sıçan ve konuşan bir taşım sadece." Bir zaman sonra Lapa'yı daha çok sevdiğine karar vermişti. Lapa en azından onun canlı olduğunu biliyormuş gibi görünüyordu ve adamın tuhaf bir nezaketi de vardı. Onun fareleri beslediğinden şüpheleniyordu Davos. O yüzden bu kadar çok fare vardı. Bir keresinde adamın farelerle çocuklarmış gibi konuştuğunu duymuştu. Ama belki de sadece bir rüyaydı bu. "Ölmeme izin vermek niyetinde değiller," diye fark etti. "Beni bir amaç uğruna canlı tutuyorlar." O amacın ne olduğunu düşünmek istemiyordu. Lord Sunglass bir süre ejderha kayasının altındaki hücrelere hapsedilmişti. Sir Hubert Rampton ve oğulları gibi her birinin hayatı cenaze ateşinde son bulmuştu. "Kendimi denize teslim etmeliydim," diye düşündü Davos parmaklıkların ardındaki meşaleye bakarken. "Ya da kayamın üstünde can çekişerek ölmek için geminin geçip gitmesine izin vermeliydim. Yengeçleri beslemeyi, alevleri beslemeye tercih ederim."
Sonra bir gece akşam yemeğini bitirirken üzerine tuhaf bir kırmızılık düştüğünü hissetti. Başını kaldırıp parmaklıkların arasından baktı. İşte oradaydı. Boğazında kocaman yakutu ve bedenini yıkayan meşale kadar parlak kırmızı gözleriyle lal gibi parlıyordu. "Melisandre," dedi Davos, aslında hissetmediği bir sükunetle. "Soğan şövalyesi," diye karşılık verdi kadın aynı sakinlikle. Sanki avludaki merdivenlerde karşılaşmışlardı ve nezaketle birbirlerini selamlıyorlardı. "İyi misiniz?" "Öncekinden daha iyiyim." "Bir eksiğiniz var mı?" "Kralım, oğlum. Onların eksikliğini hissediyorum." Davos kasesini kenara bırakıp ayağa kalktı. "Beni yakmaya mı geldiniz?" Kadının tuhaf kırmızı gözleri parmaklıkların arasından Davos'u inceledi. "Burası kötü bir yer, öyle değil mi? Karanlık ve pis kokulu bir yer. Burada latif güneş ya da parlak ay ışıldamıyor." Melisandre elini duvardaki meşaleye doğru kaldırdı. "Karanlıkla aranızda duran tek şey bu, Soğan Şövalyesi. Bu küçük ateş. Rhealor'un hediyesi. Onu söndüreyim mi?" "Hayır." Davos parmaklıklara doğru gitti. "Lütfen." Kör karanlığın içinde farelerden başka yoldaşı olmadan yalnız bırakılmaya dayanabileceğini sanmıyordu. Kırmızı kadının dudakları yukarı kıvrılıp bir gülümseme şeklini aldı. "Görünüşe göre ateşi sevmeye başlamışsınız." "Meşaleye ihtiyacım var," dedi Davos. Elleri açılıp kapandı. Ona yalvarmayacağım, yapmayacağım. Ben bu meşale gibiyim Sir Davos. İkimiz de Rhealor'un araçlarıyız. Bir amaç için yaratıldık. Karanlığı uzakta tutmak için. Buna inanıyor musunuz? Hayır, dedi Davos. Belki de yalana sığınmalı ve kadının duymak istediği şeyi söylemeliydi. Ama Davos doğruları konuşmaya alışıktı. Siz karanlığın anasısınız. Bunu fırtına burnunun altında, siz gözlerimin önünde doğum yaparken gördüm. Cesur Sir Soğan geçip giden bir gölgeden o kadar çok mu korktu? O halde cesaretlenin. Gölgeler yalnızca ışık tarafından doğrulduklarında yaşarlar. Kralın ateşleri o kadar alçak yanıyor ki yeni bir oğlan için daha fazla ateş çekmeye cesaret edemem. Kralı pekala öldürebilir bu. Melisandre yaklaştı. Ama başka bir adamla, alevleri hala sıcak ve yüksek yanan bir adamla. Eğer gerçekten kralınızın davasına hizmet etmek istiyorsanız bir gece odama gelin. Size daha önce hiç tecrübe etmediğiniz bir zevk verebilirim ve hayat ateşinizde yeni bir dehşet doğurabilirsiniz.
Davos kadından uzaklaştı. Sizinle hiçbir işim olsun istemiyorum leydim. Tanrınızla da. Yedi beni korusun. Melisandre iç geçirdi. Gunser Sunglass'ı korumadılar. Her gün üç kez dua etti ve kalkanına yedi köşeli yedi yıldız kazıdı. Ama R'hllor ona uzandığında duaları çığlıklara dönüştü ve Lord yandı. Neden o sahte tanrılara tutunuyorsunuz? Bütün hayatım boyunca onlara ibadet ettim. Bütün hayatınız mı Davos Seaworth? Hayatınızın dünde kaldığını da söyleyin. Melisandre üzgün bir halde başını iki yana salladı. Krallara doğru söylemekten asla korkmadınız. Neden kendinize yalan söylüyorsunuz? Gözlerinizi açın Sir. Görmemi istediğiniz şey ne? Dünyanın düzeni. Gerçek her yanda. Görmesi kolay. Gece karanlık ve dehşet dolu. Gündüz parlak, güzel ve umut dolu. Biri siyah, biri beyaz. Buz var ve ateş var. Nefret ve aşk, acı ve tatlı, erkek ve kadın, ızdırap ve zevk, kış ve yaz, kötü ve iyi. Melisandre Davos'a doğru bir adım attı. Ölüm ve yaşam, her yerde zıtlıklar, her yerde savaş. Savaş? Diye sordu Davos. Savaş, diye doğruladı kadın. İki savaş var Soğan Şövalyesi. Yedi değil, bir değil, yüz ya da bin değil, iki. Dünyanın yarısını bir başka kibirli kralı, bir başka boş tahta oturmak için açtığımı mı düşünüyorsunuz? Savaş zamanın başladığı andan beri sürüyor ve savaş bitmeden önce bütün insanlar duracakları tarafı seçmek zorunda. Bir taraf ışık tanrısı R'hllor, ateşin kalbi, gölgelerin ve alevlerin ilahı. Onun karşısında adının anılmaması gereken kibir öteki var. Karanlık tanrısı, buzun ruhu, gecenin ve dehşetin ilahı. Baratheon ile Lannister ya da Greyjoy ile Stark arasındaki bir seçim değil bizimki. Biz ya ölümü seçeceğiz ya da hayatı, karanlığı ya da ışığı. Kadın incecik beyaz elleriyle hücrenin parmaklıklarını kavradı. Boğazındaki büyük yakutun kendi ışıltısıyla atan bir nabzı vardı sanki. Şimdi söyleyin bana Sir Davos, doğru söyleyin. Kalbiniz R'hllor'un parlak ışığıyla yanıyor mu? Yoksa soğuk, karanlık ve solucanlarla mı dolu? Parmaklıkların arasından uzanıp üç parmağını Davos'un göğsüne dayadı. Etin, yünün ve derinin altından onun gerçekliğini hissetmek istiyor gibiydi. Benim kalbim, dedi Davos ağır ağır, şüphelerle dolu.
Melisandre iç geçirdi. Ah Davos, iyi şövalyemiz dürüst en azından. En karanlık günlerinde bile. Bana yalan söylemediğiniz iyi oldu. Söyleseydiniz anlardım. Ötekinin hizmetkarları kara kalplerini gösterişli ışıkların içinde saklar genelde. Bu yüzden R'hllor rahibelerine yalanın ardını görme gücü verir. Hafif adımlarla hücreden uzaklaştı. Beni neden öldürmek istiyorsunuz? Söyleyeceğim, dedi Davos. Bana ihanet edenin kim olduğunu söylerseniz. Salladhor Saan'dan başkası olamazdı ama Davos o anda bile öyle olmaması için dua ediyordu. Kırmızı kadın güldü. Size kimse ihanet etmedi Soğan Şövalyesi. Niyetinizi alevlerimin içinde gördüm. Alevler. Eğer o alevlerin içinde geleceği görebiliyorsanız biz Karasu'da nasıl yandık? Oğullarımı ateşe verdiniz. Oğullarım, gemim, adamlarım hepsi yandı. Melisandre başını iki yana salladı. Bana haksızlık ediyorsunuz Soğan Şövalyesi. O ateşler benim değildi. Yanınızda olsaydım mücadelenizin farklı bir sonu olurdu. Ama majestelerinin etrafı inançsızlarla sarılmıştı ve kralımızın gururu inancından daha güçlü çıktı. Cezası ızdırap verici oldu ama hatasından bir ders çıkardı. O halde benim oğullarım krala verilen bir dersten mi ibaretti? Davos ağzının gerildiğini hissetti. Yedi krallığınızda gece oldu artık, diye devam etti kırmızı kadın. Ama çok yakında güneş tekrar doğacak. Savaş devam ediyor Davos Seaworth ve bazıları kısa zaman sonra öğrenecek ki küllerin arasında kalmış bir köz bile muazzam bir ateş tutuşturabilir. Yaşlı üstad Stannis'e baktı ve yalnızca bir adam gördü. Siz bir kral görüyorsunuz. İkiniz de yanılıyorsunuz. O Tanrı'nın seçilmişi, ateşin savaşçısı. Onun karanlığa karşı bir mücadele yönettiğini gördüm. Bunu alevlerimin içinde gördüm. Alevler yalan söylemez. Aksi halde siz burada olmazdınız. Bu kehanette de yazılı. Kırmızı yıldız kanadığında ve karanlık çöktüğünde Azor Ahai küllerin ve tuzun içinden yeniden doğacak ve taştaki ejderhaları uyandıracak. Kanayan yıldız geldi ve gitti. Ejderha kayası dumanın ve tuzun yeri. Stannis Baratheon yeniden vücut bulmuş Azor Ahai'dir. Kadının ikiz ateşler gibi yanan gözleri Davos'un ruhunun derinliklerine bakıyor gibiydi. Bana inanmıyorsunuz. R'hllor'un gerçekliğinden şu anda bile şüphe ediyorsunuz. Buna rağmen ona hizmet ettiniz ve tekrar edeceksiniz. Söylediklerimi düşünmeniz için sizi burada bırakacağım ve R'hllor bütün iyiliklerin kaynağı olduğu için meşaleyi de almayacağım. Gülümsedi ve kıpkırmızı eteklerini döndürerek gitti. Arkasında yalnızca kokusu kaldı. Kokusu ve meşale.
Davos yere çöktü. Kollarını dizlerine doladı. Titrek meşale ışığı üzerine vuruyordu. Melisandre'nin ayak sesleri kaybolduğunda hücrede yalnızca farelerin tıkırtısı kaldı. Buz ve ateş diye düşündü Davos. Siyah ve beyaz, karanlık ve aydınlık. Kadının tanrısının gücünü inkar edemezdi. Melisandre'nin rahminden çıkan gölgeyi görmüştü. Üstelik bilmesinin mümkün olmadığı şeyleri biliyordu rahibe. Niyetimi alevlerin içinde gördü. Sala'nın onu satmadığını bilmek güzeldi. Ama kırmızı kadının ateşlerin içinde ona ait sırları gördüğü düşüncesi Davos'u anlatamayacağı kadar çok huzursuz ediyordu. Peki onun tanrısına hizmet ettiğimi ve tekrar edeceğimi söylerken ne kastetti? Davos bundan da hoşlanmamıştı. Meşaleye bakmak için gözlerini kaldırdı. Sürekli hareket eden ve titreyen alevleri gözlerini hiç kırpmadan uzun süre izledi. O öfkeli perdenin arkasında yaşayan şeyin bir anlık görüntüsünü yakalayabilmek için alevlerin ardını görmeye çalıştı. Ama ateşten başka bir şey yoktu ve bir süre sonra gözleri sulanmaya başladı. Kör ve yorgun Davos, samanların üstüne kıvrılıp kendini uykuya teslim etti. Üç gün sonra, Yulaf üç kez gelmişti, Bofa'da iki kez, Davos hücresinin dışında sesler duydu. Hemen doğruldu, sırtını duvara dayadı. Boğuşma seslerini dinledi. Bu yeniydi, değişmeyen dünyasında bir değişiklik. Gürültü sol taraftan geliyordu. Merdivenlerin gün ışığına çıktığı yerden bir adamın yalvarıp bağırdığını duydu. Göğüslerinde alevli kalpler olan iki muhafızın arasında sürüklenerek Davos'un görüşüne girerken "Çılgınlık!" diyordu tutsak. Lapa elindeki anahtarlığı şıngırdatarak adamların önünde yürüyordu ve arkalarından Sir Axel Florence geliyordu. "Axel!" dedi tutsak umutsuzca. "Bana olan sevginin hatırına beni bırak. Bunu yapamazsın. Ben hain değilim." İnce, uzun, yaşlı bir adamdı. Gümüşi gri saçları, keçi sakalı ve korkuyla çarpılmış uzun, zarif bir yüzü vardı. "Selis nerede? Kraliçe nerede? Onu görmeyi talep ediyorum. Hepinizi ötekiler alsın. Beni bırakın." Muhafızlar adamın feryatlarını umursamıyordu. "Buraya mı?" diye sordu Lapa hücrenin önünde. Davos ayağa kalktı. Bir an için adamlar kapıyı açtığında onların üstüne atılmayı düşündü. Ama bu çılgınlık olurdu. Sayıları çoktu. Muhafızların kılıçları vardı ve Lapa bir boğa kadar güçlüydü. Sir Axel gardiyanı başıyla onayladı. "Bırak da hainler birbirlerine dostluk etsinler." Lapa hücre kapısının kilidini açarken "Ben hain değilim!" diye bağırdı tutsak. Gri bir yün takım ve siyah tozluklardan oluşan basit bir kıyafet giymişti. Ama konuşması onun bir soylu olduğunu işaret ediyordu.
Asil kanı burada işe yaramayacak, diye düşündü Davos. Lapa hücrenin kapısını genişçe açtı. Sir Axel başıyla işaret verdi ve muhafızlar tutsağı apar topar içeri fırlattı. Adam tökezledi. Davos tutmasa düşebilirdi. Tutsak Davos'tan hemen kurtuldu ve tekrar kapıya doğru sendeledi. Ama kapı solgun ve bakımlı yüzüne kapandı. "Hayır!" diye bağırdı adam. "Hayır!" Bacaklarındaki bütün kuvvet aniden tükendi. Adam demir parmaklıklara tutunup yere kaydı. Sir Axel, Lapa ve muhafızlar zindandan ayrılmak için dönmüşlerdi bile. "Bunu yapamazsınız!" diye bağırdı tutsak arkalarından. "Ben kral eliyim!" Davos ancak o zaman adamı tanıdı. "Siz Alistair Florence'sınız." Adam başını çevirdi. "Kim?" "Sir Davos Seaworth." Lord Alistair gözlerini kırpıştırdı. "Seaworth, Soğan Şövalyesi, Melisandre'yi öldürmeye çalıştınız." Davos bunu inkar etmedi. "Fırtına burnunda kırmızı altından bir zırh giymiştiniz. Göğüs kalkanınızda lacivert taşından çiçekler vardı." Yere uzanıp adamın ayağa kalkmasına yardım etti. Lord Alistair kıyafetindeki pis samanları silkeledi. "Ben görünüşüm için özür dilemeliyim Sir. Lannister'lar kampımızı istila ettiğinde sandıklarım kayboldu. Sadece sırtımdaki örgü zırh ve parmağımdaki yüzüklerle kaçtım. Yüzükleri hala takıyor," diye düşündü parmaklarından yoksun olan Davos. Bir aşçı yamağı ya da bir seyis şu anda kral topraklarında benim yırtmaçlı kadife takımımla ve mücevherli pelerinimle kasılarak yürüyor şüphesiz, diye devam etti Lord Alistair umursamazca. Ama herkesin bildiği gibi savaşın kendi dehşetleri vardır. Sizin de kayıplarınız oldu şüphesiz. Gemim, dedi Davos. Bütün adamlarım, dört oğlum. Tanrılar, ışık tanrısı onları karanlıktan çıkarsın ve daha güzel bir dünyaya götürsün, dedi diğer adam. Baba onları adilce yargılasın ve anne onlara merhamet bağışlasın, diye düşündü Davos ama duasını kendine sakladı. Yedinin ejderha kayasında yeri yoktu artık. Benim oğlum parlak suda güvende, diye devam etti Lord. Ama yeğenimi hiddette kaybettim. Kardeşim Ryam'ın oğlu Sir Imry. Onları nehrin ağzındaki küçük taş kuleleri göz ardı edip bütün kürekleri çektirerek körlemesine Karasu nehrine sokan Sir Imry Florent'tı. Davos'un onu unutması mümkün değildi. Oğlum Merrick yeğeninizin kürekçi başıydı. Davos hiddetin son görüntüsünü hatırladı. Gemi çılgın ateş tarafından yutulmuştu. Hayatta kalan oldu mu?
Hiddet yandı ve bütün mürettebatıyla birlikte battı. Oğlunuz ve yeğenim sayısız iyi adamla birlikte kayboldular. Savaş o gün kaybedildi Sir. Bu adam yenilmiş, diye düşündü Davos. Melisandre'nin küllerinin arasındaki közlerden muazzam ateşler tutuşabileceğine dair söylediklerini hatırladı. Hücreyi boylamasına şaşmamak gerek. Majesteleri asla teslim olmayacak lordum. Aptallık, bu aptallık. Lord Alliser tekrar yere oturdu. Ayakta kalmak için çabalamak ona fazla gelmişti sanki. Stannis Baratheon asla demir tahtta oturmayacak. Gerçeği söylemek hainlik midir? Acı bir gerçek ama bu yüzden daha az gerçek değil. Kralın donanması Leis'li haricinde yok oldu ve Salladhor Saan bir Lannister yelkeni gördüğü anda kaçacak. Stannis'i destekleyen lordların çoğu Joffrey'nin tarafına geçti ya da öldü. Dardeniz'in lordları bile mi? Ejderha kayısına bağlılık yemini veren lordlar. Lord Alliser güçsüz bir şekilde elini salladı. Lord Celtigar yakalandı ve diz çöktü. Manford Velaryon gemisiyle birlikte öldü. Kırmızı kadın Sunglass'ı yaktı. Lord Bar Emmon on beş yaşında şişman ve güçsüz bir çocuk. Dardeniz lordlarınız bundan ibaret. Yüksek bahçenin, güneş mızrağının, Casterly kayasının ve şimdi de fırtına lordlarının büyük çoğunluğunun kudretine karşılık Stannis'in elinde sadece Florent hanedanının kuvveti var. Geriye kalan en iyi umut bazı şeyleri barış yoluyla kurtarmayı denemek. Ben sadece bunu yapmaya çalışıyordum. Tanrılar merhamet edin. Buna nasıl hainlik diyebilirler? Davos kaşlarını çatarak ayağa kalktı. Lordum, ne yaptınız? Hainlik değil. Asla hainlik değil. Ben majestelerini herkesten fazla severim. Benim öz yeğenim onun kraliçesi. Daha akıllı adamlar kaçarken ben krala sadık kaldım. Ben onun eliyim, kral eliyim. Nasıl bir hain olabilirim? Ben sadece hayatlarımızı ve onurumuzu, evet onurumuzu kurtarmak istemiştim. Lord Alliser dudaklarını yaladı. Bir mektup yazdım. Salladhor Saan o mektubu kral topraklarındaki Lord Tywin'e ulaştırabilecek bir adamı olduğuna dair yemin etti. Lord, o mantıklı bir adamdır ve benim şartlarım, şartlar adildi, adilden öteydi. Bunlar ne gibi şartlardı lordum? Burası çok pis, dedi Lord Alliser aniden. Ve bu koku, bu koku ne? Eliyle göstererek, kova, dedi Davos. Burada tuvaletimiz yok. Şartlar neydi?
Lord dehşet içinde kovaya baktı. Lord Stannis tekrar kral barışına kabul edilmesi, Ejderha Kayası ve Fırtına Burnu Lordu olarak onay görmesinin karşılığında Demir Taht üstündeki iddiasından vazgeçecek ve Joffrey'nin gayrimeşruluğu hakkında söylediği şeylerin tümünü geri alacak. Ben de aynı şeyi yapacağıma dair yemin ettim. Parlak Su Kalesi'nin ve bütün arazilerimizin iade edilmesi şartıyla. Düşündüm ki Lord Tywin teklifimdeki aklı selimi görür. Hala uğraşması gereken Starklar ve Demir Adamlar var. Shireen'i Joffrey'nin kardeşi Tommen'la evlendirip anlaşmayı kutsamayı önerdim. Başını iki yana salladı. Şartlar, alabileceğimizin en iyisi buydu. Bunu siz bile görebilirsiniz şüphesiz. Evet, dedi Davos. Ben bile. Ama böyle bir evlilik, Stannis bir erkek evlat sahibi olmadığı takdirde Ejderha Kayası'nın bir gün Tommen'a geçebileceği anlamına gelirdi ve Lord Tywin'in bundan çok memnun olacağı şüphesizdi. O esnada Lannister'lar, Stannis'in yeni bir isyan başlatmayacağından emin olmak için Shireen'i rehin olarak tutardı. Peki şartları majestelerine sunduğunuzda o ne dedi? O her zaman kırmızı kadınla birlikte ve korkarım ki aklı başında değil. Şu taş ejderha ile ilgili konuşmalar. Çılgınlık, size söylüyorum. Düpedüz çılgınlık. Parlak Alev Aerion'dan hiçbir şey öğrenmedik mi? Dokuz büyücüden, simyacılardan, Yaz Kalesi'nden hiçbir şey öğrenmedik mi? Ejderha hayallerinden asla hayır gelmemiştir. Axel'a bu kadarını söyledim. Benim yöntemim daha iyiydi, daha güvenliydi. Ve Stannis bana mührünü verdi. Bana yönetme izni verdi. El kralın sesiyle konuşur. Bu konuda değil. Davos saray mensubu değildi. Kelimelerini yumuşatmayı denemedi bile. Stannis, talebinin haklı olduğunu bildiği sürece teslim olmaz. Joffrey hakkında söylediklerinin gerçek olduğuna inanırken sözlerini geri de almaz. Evliliğe gelince Tommen, Joffrey ile aynı ensestten doğdu ve majesteleri Shireen'i ölü görmeyi öyle biriyle evli görmeye tercih eder. Florent'ın alnındaki damar atıyordu. Başka seçeneği yok. Yanılıyorsunuz lordum. Bir kral olarak ölmeyi seçebilir. Ve biz de onunla birlikte mi ölelim? İstediğiniz şey bu mu Soğan Şövalyesi? Hayır, ama ben kralın adamıyım ve onun rızası olmadan kimseyle barış yapmayacağım. Lord Alliser uzunca bir süre çaresizce Davos'a baktı ve sonra ağlamaya başladı. yirmi altıncı bölümün sonu.